Tan vakti. İyi, çağıra çağıra küçük iblislerden mi çağırdınız?
The impure cannot escape their fate.
Your emperor won't save you.
Konu gereği Argenta en öne mi atladı direkt? Aynen, bunlardan önce bunlardan biri lazım. Yani benim aslında bunu atıp öyle değil atıp bunun niye 350 canı var?
On it.
Sonra şunu atabiliyor olmam lazım. Atamıyormuş.
I'm not so sure. Anything else?
Bak burası sıfır yine. Sonra ben bunları kullanıyorum kullanıyorum. Patates oluyoruz. 110 olan var. Şu öndeki arkadaşı da halledelim.
Will do.
Bizimkine verelim. Siper etkinliği için kendimize mi bassak bunu? Aynen.
Was that you? Or no can do. On it. Will do.
Pascal'cığım, senin pompalı silahına ihtiyacımız var. Şuraya geldiğinde nasıl vuruyor bu? Bir şey diyeceğim. Ondan önce yok, onu da iptal et. Sen bir kapan. Şunu bir bas. Tamam mı? Buraya gel. Böyle vursan ikisi yok oluyor. Üçüne birden vuruyor. Şöyle buraya. Bunu geri de ittirirsin. Çok güzel. Bunu at. Ne oldu? Ha, şeyin bitti değil mi? Tamam.
Hı. Şimdiki.
Faith without deeds is worthless.
Bunu bas.
I'll do it.
Bunu bas. Bunu bas. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bunu atsak nasıl olur buraya?
As the Emperor commands, I act.
At bakayım. Çok güzel.
That is not the Emperor's will.
Bunu bas. Ben de vuralım.
I'll do it.
Şuna vuralım. Çünkü canı çoktu.
Each strike is a prayer.
O çok güzel. Güzel. Bakalım ne oluyor şimdi. Pascal ölüyor gene ilk değil mi?
Crippled in body, then corrupt in mind.
Feci yandık yalnız.
My soul shall become like fire.
Aha bir canı kaldı. Bir dakika. Yılmaz Fener ne? Bunu hala anladım. Ha, Yılmaz Fener 15/2. Şimdi nasıl yapalım? Canı çok olan ne var? Bir de bu var. Bir de bu var. Bir de şu var. Öf. Şuraya gel.
A tactically sound approach.
Şöyle bas.
I will do my duty.
Bunu da basalım.
At your beck and call.
42 burada.
I'm not interested.
Argenta'yı benim arkaya almam lazım. Ya da şuraya alayım. Daha böyle korunaklı bir yere alamıyor muyum? Yok ki. Şura falan belki de. Ama oraya git.
<clears throat> Tamam. Bunlar niye vuramıyor ya? Ek tur mu kazandılar? He, tamam. Şimdi dur bakalım.
The Emperor commands. Rejoice in service. Actions will speak louder than words. I will not be deterred. Your defiance is futile. Rejoice in service. My armor is contempt.
Kötü oldu. Orada alev yok gibi görmüştüm ama. Bakalım nasıl bir hasarlar bekliyor bize. Ha şey.
Can I fall back now?
I shall endure everything with unshakable faith.
Bu buna hasar verir de. Ondan önce benim seti kurtarmam lazım.
Me? If you insist, Lord Captain.
Bir kesiyi benim şu tarafa alayım.
Faith without deeds is worthless.
Shift 5'te şuraya geç. Tamam. Tıt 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 tıt.
As the Emperor commands, I act.
Bas.
Doubt is for the weak.
Güzel.
As the Emperor commands, eradicated.
Çok iyi. İkisi birden. Hı. Burada şunların yerini değiştireyim ya. Mesela bu üçü burada kalsın. Şu kendine buff. Bu debuff. Debuff. Bu da hasar. Bu da buff. Tamam. Bunlar şöyle kalsın. Şimdi bakalım. Hydra ile oradan onu yakamam. Bu da olmaz. Bu buraya vuruyor mu? Vurmuyor. Buna vuruyor mu? 13.31. 18.31 arası ama yakıyor. Yapıştır ya. Tamam. Güzel. Bunu buna atalım. Bunu buna atalım.
Anything is.
Sette var mıydı? Yok.
Was that you?
Bas buff'ımızda.
Or
Şimdi şunu şuraya alacağız.
on it?
Aynen. Kritik doğru yerde, bu doğru yerde. Bitti. Bunu da kendine bas, bitirelim. Hı. <laughs> Geldik Pascal'a. Sen buraya gelsen buna bu tek atabiliyor musun? Bunun canı var aslında. Bu Pascal'ı oraya götürmek istiyorum da.
Pascal sadece bu şekilde mi hareket edebiliyor? O zaman şöyle yapalım. Tam buna vur sen.
Approved.
İyi. Bununkini unuttum. Kaçınma mı? Ha, hayır. Bas kendine.
Integrity factor increased.
Tamam. Sıra bizde.
Faith without deeds is worthless.
Çok güzel.
I'll do it.
Bu. Bunu da basalım.
As the Emperor commands, I act. I'll do it.
Çok iyi. Şimdi bunu mu alalım, bunu mu? %14'te. Biz 10-15 vuruyor. Şurada. Ay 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 ay. Böyle bir şans olamaz. Ah, süper oldu o.
Martyrdom is a reward.
Bekle bekle. Geliyorum dur. Bunda zaten var mıydı? Yok, gitmiş. Tamam.
Victory is imminent.
Nara'yı bastık.
Indeed.
Bunu bastık. Kuvvet bonusu hücre bana yeter. Yok, bunu da basalım. Riske girmeyelim. Direkt düz vuralım.
At your beck and
Tamam. Setçiyim. Sen yanıyorsun. Sen buraya gel ve can bas kendine bir. Sen buraya bir gel. Sen bir can bas kendine.
With you at my side, victory is within our grasp.
Tamam. Bu neydi? Yanma yaratıkları. Bonusu kazan. Keşke bunu kullansaymışım. Yo, gene kullanabilirim.
And so shall it be done.
Azabın armağanı. Çok az vuracaksın değil mi?
Actions will speak louder than words. The Emperor commands.
Tamam.
Pardon, yanlış açtım. Yanlış bastım. <clears throat>
Why did I not foresee this?
Sen de bir öyleydin artık ya.
If I may, try to die with grace at least.
Oo. Bak çubuk yükseldi. Ve bir daha kullanabiliyor. Oo. Kuvvetli. Şimdi hızlıca bir bakalım. Var, var. İlahi söz yok. Şu yok.
If only that were possible.
Basamıyoruz mu? Haberlerde bakalım. Tam haberlerde hiçbiri yok.
I am a navigator, not a servitor.
Bir şey diyeceğim. Sen buna vurabiliyor musun? No. Buna vurabiliyor musun? Evet.
Isn't this a job for the serfs?
Yapıştır bir tane daha. Bakayım ne kadar uzayacak. Bir çubuk şuraya mı? Bozulma örtüsü 5'te.
I'm not accustomed to being ordered around.
Bunu basacaktım önceden de şunun hasarını arttırsın diye. Neyse. Hı. Gelelim Hidra'ya. Normalde böyle güzel de. Hidra bir şuraya çıksın. Ondan sonra bir şunu yapıştırsın.
Will do.
Bunu da at. Vuruş olarak da bunu yap. Yanlış seçmeyelim de.
But of course.
Çok güzel. Bunu atma ya. Tamam. Rapas kaldı mı?
Running binaric override. Request approved.
As the tactical imperative dictates.
Bak gene yaptı yapacağını ya. Oğlum şöyle geçiyorsun, görünüyorsun. Şurada alev var mı yok mu anlamıyorum. Yok. Burada var, burada var. Allah Allah. Şöyle gelsen. Bunu bassan.
Doubt is for the weak.
Siperden çıkaralım artık seni. Ama canın çok azmış. Can mı bassam sana? Bas ya. Ya basma. Bunu bas.
I'll do it.
Şu daha keskin değil mi? %43 ile vuruyor, bu 38'de. Bu ne kadar vuruyor buna?
As the Emperor commands, I act.
Vuruyor dene. Çok güzel. Genelde kritik atardı ama.
Faith without deeds is worthless.
Just a minor setback.
Güzel. Anca o kadar vurabilirsin zaten. Ya sen nasıl bir şerefsizsin.
The whispers call to me.
I will do my duty.
Biraz böyle geri gelip sonra vursak sana.
I've seen worse battles than this in my time.
Aa, normalde bu kaçarken fırsat saldırısı yemiyordu. Değdi mi? Değdi. Her türlü değdi hem de. Bekle bekle. Seni ben şimdi başlıyorum.
Rejoice in service! Another step towards our ultimate victory.
Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika dur o zaman.
And so it shall be done. I will not be deterred.
Aa, öbürüne niye vurmadı? Şerefsize bak, küçüklere ayrıldı. Bunun ölme ihtimali var, bunun yok. Yapıştır. Bir canı kaldı ya.
I'm afraid not.
Aslında şunları yan yana koyayım ya. Vur verme. Şu. Bu saldırı. Bu da saldırı. Vur verme, tamam.
1-2 verip kurtarsam mı acaba?
Me? If you insist, Lord Captain.
Ölmesin de.
I am a navigator, not a servitor.
Ama gene buraya vuracaksın değil mi sen? Oy oy oy. Sen buna vurabiliyor musun? Vurabiliyorsun. Bu vurabiliyor mu? Vallahi vuruyor.
Will do.
Ölmedi değil mi? Ha, öldü. Ölmedi mi? Ölmüş.
Huh? Was that you? Or...
Şöyle mi vursam acaba? Vur ya, ne olacak?
Activate Calculate Fury algorithm.
Güzel. Zaten bunu atmıştık, es geç. Direkt burada şu çile bitsin.
Doubt is for the
Argenta son saat tarikatçıya doğru atılıyor. Çıt çıkarmadan tüm hiddetiyle adamın yüzüne sağlam bir yumruk geçiriyor. Günahkar kafir. Kime yakarıyordun? O aşağılık sözlere aşinayım. Sözde Lord. Argenta'nın lafı yarıda kesiliyor. Dizüstü çöken tarikatçı nahoş olduğu kadar hırıltılı andıran bir kahkahayı patlatıyor. Aşinasın tabii ki. Ben de sana aşinayım. Tahtı işgal eden Kadavara'nın sadık köpeği. Gerçek tanrının gücüne tanık olmadın mı? Ağlayarak kuyruğunu kıstırıp kaçmadın mı? Ani bir darbe almışçasına geri sendeleyen Argenta kendini toparlayıp öne doğru adım atıyor. Tarikatçıyı ensesinden kaptığı gibi adeta alev alev yanan gözlerine bakmaya zorluyor. Ben Adepta Sororitas mensubuyum. İnsanlığa sırtını dönen hainlerden ve kafirlerin şerrinden hiç kaçmadım, kaçmam da. Damarına basmaya çalıştığını görmüyor musun? İdara mırıldanıyor. Yakılıp kül olmaktan korktuğu için tek kurşuna kurban gitmek istiyor. Sesindeki metanetin aksine tedirgince etrafına bakınıyor, şakaklarını ovuşturuyor. Karanlığa gömülmüş bir geleceğin kokusu bu. Boynuna dolanan bir ilmek misali. Bekle Argenta, kafirin sorgulaması gerekiyor. Kadavra İmparator'un hizmetkarları. Ne bilmek istiyorsunuz? Kardeşlerimin isimlerini mi? Kaç kişi olduğumuzu mu? Yoksa nereye mesken tuttuğumuzu mu? Siz sormadan söyleyeyim. Sayamayacağınız kadar çokuz. Her yerdeyiz. Yakında, çok yakında siz sesimi işiteceksiniz. Sesimizi işiteceksiniz. Nefesimizi ensenizde hissettiğiniz zaman işte o zaman gerçek Tanrı'nın gücüne tanıklık edeceksiniz.
Siz haşerelerin ardı arkası kesilmiyor. Önce Rikat Minoris, şimdi burası. Pascal cübbesinden birkaç araç gereç çıkarıyor. Bu aletlerin makineleri parçalayanların ayırmada kullanılmadığından neredeyse adın kadar eminsin. Havadan sudan bahseder gibi konuşmaya başlıyor. Bilgi ayıklama sürecinde herhangi bir zorlukla karşılaşacak olursanız doğrudan sinir düğümünü hedef almanızı öneririm. Kibirle kıkırdayan tarikatçı Pascal'ın delip geçen soğukkanlı bakışlarının altında bembeyaz kesiliyor. Argenta'yı nereden tanıyorsun? Daha önce bir limanda mı karşılaştınız? Hayır, bir limanda karşılaşmadık. Tarikatçı boğuk bir kahkaha atıyor. Başka bir yerde, kapana dalan bir kuş misali tuzağa düşmüştü. Argenta, yuvalarından fırlayacakmış gibi olan gözlerini tarikatçıdan ayırmıyor. Kendi iradesine karşı iki kelime fısıldıyor. Salis Prime. Bu kafir neden bahsediyor? Argenta, hülyalara dalıp gitmiş gibi bir anda silkelenip kendine geliyor. Bir gezegen, bir yer, ancak önemi yok. Bu kafirlerin içini bilirim ben. Onlarla savaşıp ağır yara aldım ancak asla ama asla arkamı dönüp kaçmadım. Hiddetten buz kesilmişçesine ışıldayan gözlerini tekrar tarikatçıya çeviriyor. Beni gerçekten Salis Prime'da gördüysen aranızdan biri oraya nasıl gidebileceğini biliyor olmalı. Geminiz mi var? Ya rotacınız? Cevap ver bana. Gemimiz, haritalarımız, yollarımız ve kapılarımız. Hepsi ve daha fazlasına sahibiz. Sizin gibileri bizim yolumuzdan yürüyemez. Tek gerçek tanrı ağlarını örerken siz de ağa yapışıp kalan sineklerden farksızsınız. Peki örümcek nerede? Çılgınlık tarikatçının gözlerini ele geçiriyor. Ağzından düşürmediğin tek gerçek tanrı kim ya da ne? Daha bütüncül bir açıklama istiyorum. Hür tacir, bu deliden bir şey öğrenemeyiz. Benim hikayelerdeki rolüme gelince her şeyi anlayacağım. Ancak burada olmaz. Bu mahlukun huzurunda olmaz. Öğreneceksin. Zamanı geldiğinde. Tarikatçı sana bakarak şeytanca sırıtıyor. Sırıtışı taze kanla kaplı dişlerini gözler önüne seriyor. Argenta şunun işini bitir. Beni öldürmeniz bir şey değiştirmeyecek. Kadavra İmparator'un hizmetkarları. Gerçek Tanrı'nın zaferine mani olamazsınız. Tam vakti yakındır. Zafer alayı her zamankinden de yakın. Sessizlik tüm ağırlıklarıyla odayı dolduruyor. Argenta sana dönüp umursamazca omuz silkiyor. Bitti. Muhterem Hieronymus'un talebini yerine getirdik. Artık özgürüm. Senin safında seyahat etmeye devam edebilirim Hür Tacir. Bu indiden ayrılmadan önce günahkarların kalıntılarını toparlayalım. Bu mekanı arındıran ateşin kendisiyle temizlemek isterdim. Ancak kafirlerin başını bulmamıza yardım edecek ya da müttefiklerini keşfetmemizi sağlayacak ipuçları olabilir. Aa, hızlı bastım ikinciye. Neyse.
Bakalım. Bu ne? Tarikatçı kukuletası kafirce. Takan kişi ruh sesi gücü saldırısı kullandığında o etkilerin her biri için %50 olasılıkla ya 2 EP'sini tazeler ya da 10 öte boyut hasarı olur. Bunlar öbür tarafa. Bu ne? Bunları da geç. Bir tek bu kalsın.
Let the faith guide my path to glory.
Buralarda bir şeyler vardır bence, yaklaşınca çıkacakmış gibi geliyor bana. Bekle şu tarafa bir bakayım. Ne var? Pascal aç şunu.
This Explorator is blessed with multifunctionality.
Rizat modeli Hasım Tepen. 15-23 mü? Sarotaris çizmeleri. Giyen kişi bu turda art arda 5 düşman öldürdüğünde momentumu 175'e çıkar. Oo, güzel. Alelim. Burada ne var? Hiçbir şey. Neydi o? Tabancayla hemen değiştirelim. 15-23. Bu da mı 15-23? 10-14'müş bu. Bunu kimse giyemez ki. Bizim aramızda pek kafirce niteliğinde. Aa, İlira'ymış kafirce. İra bonus kadar kültür öte boyut kazandırır. İrade 60. Aslında iyi. Aslında şimdilik bakarız. Geldiğimiz yere geri dönelim.
The divine watches over us.
Değil mi? Başka bir yer yok burada galiba. Burası varmış. O ne? Burada bir şey yok mu? Şey yok. Tamam.